Ya yumurtanın nasıl bir zararı olabilir? Yumurta kezzap mı yumurta?
Büyük, nasıl yutacağım ya?
Şöyle.
Soracağım babama. Soruyorum.
Ya of ya. Of ya.
Benim babam seni döver oğlum.
Ya bence de baba.
Baba. Babam.
Benim babam niye beni dövüyor? Ben ne yaptım?
Şimdi bir tane yayın cezam var. Bir tane yayın cezam var.
Anlamadım ya.
Ve bana yumurta içmem gerektiği söyleniyor.
Ne cezam var?
Yayın cezası.
Tamam, senin yerine ben içeyim.
Hayır sevgiden bu.
Hayır sen içeceksin diyor. Baba diyorum ki bizdeki yumurtalar çok büyük, içemem diyorum. Diyor ki large yumurta mı olur?
Lan.
Doğru bu.
Evet. Bizdeki büyük. İçsem yutamam değil mi? Çok büyük olduğu için.
Yok, yutarsın.
Hayır ya içine yutamam ya.
Teşekkür ederim.
Baba sana bağlıydı. Niye yutarsın dedin.
Ben deve kuşu yumurtası yutuyorum.
Baba kim ya bir evde yumurta yoktu en son. Söyleyecektik de getirden. Yok yok.
Babanla biz bir yakınlaştık.
Bakayım ya bir.
Babayla bir yakınlaştık.
Allah kahretmesin full bir de buraları. Bak gözümden büyük.
Biz zaten gözün küçük ki ne? Göz dediğin ne kadar küçük bir şey göz.
Ela vallahi içemem. Yemin ederim ki içemem. Kusarım.
Tam bu ceza işte. Yapabileceğim bir şey niye söyleyeyim zaten?
Bak kusarım, soğuk bir de. Boğazımı kötü yapar.
Bak bunlar sökmez. Neler olacağını göreceğiz.
Aa, inanamıyorum.
Hayır yalan yalan bu. Bu tepki yalan. Ne oldu? Kedi mi kaçmış?
Kedi balkonda. Baba, Lila balkonda kilitli kalmış ve camlar açıktı.
Nasıl ya?
Evet.
Bak işte bak yumurta cezası demesem Lila'nın oraya gideceğini demek ki kedinin göremeyecek.
Evet bu arada.
Ha, işte.
Ay.
Hadi yumurta iç o zaman. <laughs> Arkadaşlar benim bir keyfim yerine geldi şu an.
Ya bir şey diyeceğim. Yumurtada ciddi misin? Bak başka bir şey içeyim. Sirke bak bir tane karışım yaptır.
Bak uzun zamandır hiçbir şey bu bak uzun zamandır hiçbir şey bu kadar ciddi değildim.
Bir karışım yap. Bir tane karışım yaptır tamam mı? İçine de ki mesela sirke koy, pul biber, kekik, bal falan de. Yapayım.
Tamam yumurta, bal, karabiber, zencefil, sirkeli su.
Yumurta. Allah da kahretmesin. Kırayım bu yumurtayı da bir göreyim ne kadarmış. Bir tane bir küçük yumurta seçeceğim.
Bak Allah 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 karıştırma bu işin içine, tamam mı Zeynep? Bak ilk tanışmamızda lanet okuma, tamam mı?
Bir şey diyeceğim. Şu kadarını geçerse içmem.
Ne kadarını?
Ey, nasıl içeceğim Allah kahretmesin.
Bak şöyle.
Arkadaş. Arkadaşlar yazmayın. Ne küçücük bir şey bu.